Kripto Mert YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Trust Wallet'ı nasıl kurabilirsiniz ve indirebilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bunu Google üzerinden kuracağız biz bu videomuzda. Fakat bunu App Store ve Google Play üzerinden de kurabilirsiniz telefonunuzu arkadaşlar. Ee, bilgisayarda arkadaşlar kurmak için trust wallet nokta com sitesine giriyorsunuz. Daha sonra bakın burada e, Available in the Chrome Web Store var. Yani Chrome mağazasından eklenti olarak ekle yani arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda sizi böyle bir sekmeye atıyor arkadaşlar. Chrome'un eklenti mağazasına. Burada Chrome'a ekle, ekle bölüm var. Ben daha önce eklediğim için Chrome'dan kaldır gözüküyor şu an. Burada ekle diyorsunuz arkadaşlar. Ee, hemen küçük megabaytlı bir şey indiriyor. bir iki dakika içerisinde maksimum iner. İndikten sonra arkadaşlar sizi otomatikman böyle bir bölüme atar. Eğer ki atmazsa ne yapacaksınız? Bakın sağ üst köşede böyle bir buton vardır. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada Trust Wallet vardır. Ee, şu şekilde ise arkadaşlar bu şekilde yapıp bakın buraya gelmesini de sağlayabilirsiniz, e, eklentilerinizi. Böyle yaptığınız varsayalım. Böyle tıkladığınızda sizi böyle bir bölüm karşılar. Şimdi bakın, e, burayı kapatalım. Bakın burada ne diyoruz? Yeni bir cüzdan oluşturun diyorsunuz. E, farklı cüzdanlarınızı da buraya et, e, şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İçeri aktarabiliyorsunuz. Bakın yeni bir cüzdan oluşturduktan sonra size böyle küçük bir uyarı yapıyor. Burada başla diyorsunuz direkt. Ee, daha sonra anladım dediğinizde bakın bu kodları kopyalamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu kodlar sizin ömür boyu bu cüzdana erişim sağlamanıza yardımcı olacak kodlar. Bu kodlara erişimi kaybederseniz üzülürsünüz. Bu kodları kopyaladık şöyle bir köşeye. Devam dedik. Bakın burada bizden bu az önceki vermiş olduğu kodları sırasıyla girmemizi istiyor. Hemen buradan Sweet Use Pizza. Ee, hemen şöyle hızlı bir şekilde. Durun, beynim durdu. <laughs> Evet. Senior Horse. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şunların yerini ters yaptık. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Burada verileri paylaşmanızı istiyor. Fakat paylaşmasanız da bu tür firmalar her türlü verilerinizi alıyordur. O yüzden direkt verileri paylaş diyorum. Ee, bakın cüzdanı aç dedik daha sonra. Belki buraya Binance Smart Chain falan otomatikman zaten ekli geliyor arkadaşlar. Bunlar artık önceden bunlar ekli olarak gelmiyordu. Ee, bu videom bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.